Protherm cihazın kullanım bilgisi. Kaloriferleri açmak için, öncelikle cihazı komple açmak için hemen bu yuvarlağı herhangi bir yere, yeri hiç önemli değil. Herhangi bir yere getirdik mi cihazımız çalışmaya başlayacak. Kaloriferlerin sıcaklığını ayarlamak istersek bu sağda gözüken dereceler kaloriferi, solda gözüken derecelerde musluktan akan suyu simgeliyor. Peteklerin sıcaklığını ayarlamak istersem bu petek tuşuna bir defa basıp buradaki derece yanıp yanıp sönüyorken yuvarlaktan istediğim sıcaklığı ayarlayabiliyorum. Havanın durumuna göre 30 ile 50 arasında istediğiniz derecede kullanabilirsiniz. Daha yüksek veya düşük derecelerde tercih edebilirsiniz. Kaloriferleri komple kapatıp sıcak suyu kullanmak istersem üstteki tuşu bir defa basmam yeterli. Kaloriferlerim kapandı. Şu an sadece sıcak suda kullanılabilir durumda cihaz. Tekrar açmak için aynı tuşa bastığımda geri çalışmaya başlıyor. Musluktan akan suyun sıcaklığını ayarlamam için hemen burada musluk işareti var. Yanındaki tuşa bastım. 40 derece yanıp yanıp sönüyorken yuvarlaktan istediğim gibi ayarlıyorum. Bunun da ideali 40-45 arası, 42-43 civarında olabilir. Hemen burada bir yaprak işaretimiz var. Eco modda çalışmasını sağlar cihazın. Yaprak modu aktif olduğunda ekranda bu şekilde işareti görünür. Biraz daha yakıt tasarrufu adına cihazı devamlı Eco modda çalıştırabilirsiniz. Komple cihazı kapatmak için yuvarlağı en başa getirmem yeterli oluyor. Herhangi bir arıza oluşması durumunda ekranda FATSA ile başlayan bir hata kodu görürsünüz. Öyle bir hata kodu görürseniz şu alttaki ufak düğme reset düğmesidir. Bir defa bastığınızda cihaz otomatik kendini kapatıp yeniden açar. Düzelirse kullanırsınız. Düzelmezse yetkili servisten yardım isteyebilirsiniz. Son olarak şurada cihazımızın içerisinde bulunan bar seviyesi gözüküyor. Bunun ideal çalışma basıncı 1,5 ile 2 bar arasında olabilir. 1,5'un altına düşerse eğer hemen şöyle kombinin altına eğilip şu mavi doldurma musluğunu sola doğru çevirdiğimde ekrandaki basıncın yükseldiğini göreceğim. 1,5 ile 2 bar arasına gelince sağa doğru çevirip tekrar kapatacağım. Cihazın kullanımı bu kadar. Şu alttaki vanalar baştaki kaloriferin dönüş hattı. Burada filtresi de var. Bu kombiye soğuk su giriyor. Soğuk su filtresi. Kombiden çıkan sıcak su da buradan giriyor. Evimizde güneş enerjisi termosifon varsa onun vanasını kapattıktan sonra bunu dikey konuma getirdiğimiz zaman sıcak suyu buradan kombiden kullanabiliriz. Güneş enerjisini kullanmak istersek bunu yatay pozisyona getirip güneşin vanasını açıp kullanabiliyorsunuz. Kullanım bu kadar.